Merhabalar.
Merhabalar. Bugün kuzenimle yine bir video çekiyoruz. Başlıktan da anladınız zaten 3 dakikada makyaj yapmaya çalışacağız. Bizim daha öncesinde 5 dakikada makyaj videomuz da var. Onun da linkini aşağıya bırakırım. Makyajı yaparken ürünleri gösteremeyeceğimizi düşünüyorum, vakit kaybı olmasın diye. Şimdi önden kullanacağımız ürünleri size teker teker gösterelim.
Ben
Bu arada kolaya da kaçtık böyle eyelinersız, kontürsüz.
3 dakika.
Aynen. Ben fondöten olarak Revlon'un Color Stay fondötenini kullanacağım. Rengim 180 Sand Beige rengi. Kuru ciltler için olanı bendeki.
Ben de L'Oreal'in True Match mi diyorsunuz? Onun hangi rengi? Beige Dore.
Golden Beige.
Golden Beige mi?
İkisi de yazıyor gerçi.
Ha.
D3W3 yazıyor üstünde.
Evet.
Pudra olarak MAC'in Prep and Prime. Bu normalde makyaj bazı olarak da kullanılabilen transparan pudrası.
Pastelin Show by Pastel Powder kaç numarası? 405 numarası.
O kapatıcı normalde de kullanmadığı için kullanmayacak yine. Ben Maybelline Fit Me'nin Sand rengini kullanacağım. 20 numara.
Milani'nin allığı Luminosa 05 rengi.
Şeftali tonlarında. Benimki de favorim olan hep Max Factor'un Seductive Pink Krem Puff allıklarından.
Rimel olarak da ne bu?
L'Oreal'in Lash Architect.
Ondanmış. <laughs>
Ben de Maybelline'in Lash Sensational rimelini kullanacağım.
Kalem olarak da MAC. Renk yazıyor mu bunda?
Siyah yani.
Siyah. MAC'in.
Bendeki de Viata
Ruj olarak da Elf'in lipstick mi yazıyor? <laughs> Rengi de böyle. Captivating.
Waiting galiba okunuşu.
Waiting. Evet.
Benim rujum da bu pastelin Profession Matte serisinden 554 Hot Fuchsia rengi. Vallahi pek bu renkleri kullanmam normalde ama bu video için bir deneyeyim dedim.
Oo, iddialı.
Çok iddialı görünüyor. Dudaklı nasıl göreceğiz.
Kaş farı Jordana'nın 04 numarası Brown.
Palet olarak da ikimiz bu Nude paleti kullanacağız The Balm'ın. Vallahi benim hiç kafamda yok nasıl bir makyaj yapacağım. Bakalım.
Gelişi güzel. 3 dakikaya ne sığdıracağız ya?
Gelişi güzel. Normalde bir dakika olsun dedim. O istemedi. Çünkü pek hani eli yatkın değil makyaj konusunda.
Yatkın değil. Daha önce de 5 dakikayı bildiğim için onda bile insan bir telaş.
Aynen.
3 dakikada.
O zaman kronometremizi başlatalım bence.
2, 3.
Başladı mı?
Evet.
Aman bilsem pompalı alırdım ben de.
Ay. <laughs>
Bak. <laughs> Ay sinir oldum ya. Ama yeter. Ben de diyorum ki eyeliner falan da alsaydık, kontüre baktık.
Şey, he, ne dedin sen? Ne yav dedin he, kontür.
Kontür aydınlatma almadık dedim.
Onları da alsaydık diyor.
Ay nasıl güzel sürdün. Kapatıcıyı kullanıyorum.
Bu ışığı niye kapandı?
Bas düğmesini. Zamanı göremeyince insan rahat edemiyor.
Aa. Ay 1.53.
Oha! Pardon. <laughs>
Ne süreceğim, ne süreceğim? Ay. Şunun sesini. Ha. Çalmaz falan.
Ay nasıl güzel oldum. Pudra fırçamı daha vermemişsin.
Ha ben saatler içinde nasıl muhteşem çıkaran ben.
Ya 1,5 dakika kalmış.
Ay. Aman yattı balık yan gider <laughs> ya.
<laughs> Ben allıktayım. Ay haydi gibi oldu. Neyse.
3 dakikada makyaj. Rujumu bari eksik etmeyeyim ya. Pudraya gerek yok. Hemen 2 dakikada. Ya bu kapın 35 saniye.
Oha rimel. Ay bir dakika olsa ne yapacaktım acaba?
<laughs>
Ay nasıl çirkin süreceğim. Ay 20 saniye.
Ay. Güzelmiş bu.
Ay 10 saniye.
Hii.
Ay far süreceğim. Vallahi şu pembeyi süreyim.
Ay.
<laughs>
Bu ne ya?
Bitti.
Anladık anladık.
Ben de kaşımı dolduramadım. Farım yarım kaldı.
Elimde şöyle devam ettirsem <laughs> olmaz mı?
Tüh. <laughs> Kalemi sürmüşsün o.
Böyle. Ne sürdüm ben şimdi? Fondöteni sürebildim. Ruju, kalemi,
Rimel.
rimeli, bir de şuraya kadar far, kaş farını.
Ben de fondöten, kapatıcı, pudra, allık, ruj, rimel, biraz da far sürdüm. Genelini ya. <laughs>
Maşallah.
O zaman yakından gösterelim mi bir? Önce ben yaklaşayım, durun size.
Yaklaş.
Şöyle. Ne kadar.
Ay.
Ama rujun rengi de ben buradayım demiyor mu? Yalnız üstteki lacivertle falan ruj çok güzel gidiyor bu rujun rengi bence. Vallahi 3 dakikada anca bu kadar. Adam hazırlan hadi 3 dakikada çıkıyoruz dese hazırlanamam ama video için bak bir şeyler çıktı.
Bu muhteşem. 3 dakikalık makyajı.
Yalnız acaba buraya ne sürmüş olabilirsin? Ben mi yaptın acaba?
Ne acaba?
Geçici ben.
He.
<laughs> Ben de dedim zaman kalırsa şuramı kapatırım diyordum.
<laughs>
Kaşımaktan yara ettim orayı.
Dağılmadım.
Orayı da kapatamadım.
3 dakikaya yani sığabilir.
Bir dakikada ne yapardık kim bilir. Neyse çok uzattık biz bu videoyu.
Aynen.
3 dakika oldu, size 13 dakika. Bizim için eğlenceli bir video oldu. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir.
Çok hızlı bir video oldu.
Aynen, bayağı hızlı. Biz izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
<laughs> Hoşça kalın.
Hoşça kalın.